Karanlık. Öğleye kadar izinliydin sen.
Bu aralar izinle pek başım hoş değil komutanım. Başladınız mı sorguya?
Şimdi geçiyorum. Bozkır Paşa'yı kızdırmamışımdır umarım. Gel acele edelim biraz.
Gir.
Gecikme için özür dileriz komutanım.
Albayım, ne yaptınız? Kafesleyebildiniz mi adamı?
Şimdilik plana bağlı ilerliyoruz komutanım.
İyi. Karanlık.
Komutanım.
Evladım biz seni oraya bir grup göçere destek ol diye gönderdik. Sen çölün ortasından koskocaman bir balık avlayıp bize getirmişsin. Tebrikler. Kolay iş değil.
Sağ olun komutanım.
Ee, albayım, çözebilecek misiniz bu adamı?
Deneyeceğiz komutanım ama birkaç kez denememiz gerekebilir.
Benim tahminim de öyle albayım. Olduğundan daha derin bir herif gibi geldi bana. Şuna bak şuna. Rezil herif. Neyse albayım. Size kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Karanlık.
Komutanım.
E oğlum oralara gittin, ne yedin, ne içtin, ne yaptın? Bir anlat bakalım, malumatımız olmasın mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Hadi bakalım.
Bana bir kahve ısmarlarsınız herhalde. Değil mi albay? Ya da başka bir şey, soğuk bir şey mesela.
Hayır.
Tamam o zaman. Benim size ikram edecek herhangi bir şeyim yok.
Benim de fazla vaktim yok zaten.
Demek Türklerin ünlü kadın albayı sizsiniz. Tanışma fırsatımız olmamıştı. Bir Çin atasözü der ki, ırmağın başını her gün ısrarla beklersen...
Lee. Senin gerçek adın değil herhalde, değil mi?
Çok kullanışlı bir isim. Ben de kullanmaya devam ediyorum. Beğenmediniz mi? Sizin isminiz?
Bize neler anlatacaksın Lee?
Ben mi? Size ne anlatabilirim ki? Ben bir grup arkadaşımla piknik yapıyordum. Sizin askerleriniz geldi, önce bana saldırdı. Sonra da alıp buraya getirdi.
Bak işleri kolaylaştırmanı öneririm. Tamam mı? Benim birliğimin o bölgede olduğunu, konumlarını ve sayılarını kimden ve nasıl öğrendin, kim için çalışıyorsun, kimlerle çalışıyorsun? Bilmek istediğim şeylerin başında gelenler bunlar.
Albay, siz bir amatörsünüz.
Ha. <laughs> Öyle mi?
Sizi bilgilendirmemi istiyorsunuz, öyle mi? Tamam. O zaman şu bilgiyi güzel kafanıza kazıyın albay. Siz Türkler sadece savaşmayı bilirsiniz. Askerleriniz, adamlarınız da öyle. Silah seslerinden başka hiçbir şey duymazsınız. Ve gerçekte etrafınızda neler döndüğünü asla bilemeyeceksiniz. Hiçbir zaman da bilmediniz zaten. Şunu bil albay. Sen benden hiçbir şey öğrenemeyeceksin. Ama şunu çok iyi öğreneceksiniz hepiniz. Türk dünyasına olan sevdanızı unutacaksınız. Orta Asya'ya her adım attığınızda bir ayağınız kırılacak. Sizin bu saçma düşlerinize izin vermeyeceğiz. Türkistan'ı unutacaksınız. Bilgi mi istiyorsunuz albay? İşte sana bilgi. Türk Birliği'ni unutacaksınız.
Ay. Yani haklı olduğum bir konu var aslında. Ya. Biz askerler gerçekten de öyle ince politikadan falan çok bir şey anlamayız. Ama ne var biliyor musun? Sen benim elimdesin. Ve kaçabileceğin tek bir kovuk bile yok. Elimdesin köpek, elimdesin, anladın mı? Sorguyla, senin o lanet psikolojinle, oyunlarınla uğraşacağımı düşünüyorsan sen çok yanılıyorsun. Ama ben ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım biliyor musun? Buraya ben tekrar geleceğim ve cevap alamadığım her soru için senin kafanda bir tane daha sandalye kıracağım. Anladın mı sen beni? Ha? Oyun mu istiyorsun? Ben oyun oynamayı çok severim ama benim oyunumu oynayacaksın. Anladın mı? Çin atasözüymüş. Tövbe estağfurullah ya. Türk atasözü ne der biliyor musun? Dayak cennetten çıkmadır. Sana o cenneti göstereceğim ben. Lee.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.